Merhaba. Biliyorsunuz sincaplarımız için ana yemek işlenmemiş Antep fıstığı içi. Maalesef bugünlerde biraz zor bulunuyor. Ben de koşturmadan dolayı fark edemedim. Bitmiş evde. Bayram olduğu için her yer kapalı. Yarın da Balıkesir'e geçeceğim. Birkaç gün orada olacağım. Mecburen kabuklu Antep fıstığı aldım. Yani birkaç ay boyunca bunu yemeyecek. Sadece birkaç gün yiyeceği için kabuklu olması, işlenmiş olması onlar için sorun değil. Kabuklu olması hiç sorun değil. Hatta daha iyi. İdman yapmış olurlar dişleri için. Ama ben işlenmiş olanı normalde tavsiye etmiyorum. Ama kısa bir süre için olacağından herhangi bir zarar vermeyecektir. Bonibon hiç yemedi bunu arkadaşlar. Yani Alp daha önce yemiştir kabuklu fıstık ama Bonibon hiç yemedi. İnanın merak ediyorum nasıl olacak. Meşe palamudu çok kolay parçalıyor. Fındığı çok kolay parçalıyor. Ama Antep fıstığını hiç denemedi daha önce. Bakalım bu kız Antep fıstığı içini hemen parçalayabilecek mi? Oy oy oy, seslere bakın. Anam benim maşallah ya. Sesleri duyuyorsunuz değil mi? Biricik de arkada free takılıyor. Alf'le Bonibon'la didişip duruyorlar burada. Yok bir şey babacığım, hepsinin. Hepsinin babacığım. Anam seslere bak nasıl mutlu oldu. Kız bitir onu. Bitir onu. Dünyanın parasını verdim vallahi. Al onu bitir. Şşş. Artistlik yapma. Bak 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 bak, görüyorsunuz değil mi ya? Ya bu sincapların var ya. Hepsi üçkağıtçı arkadaş ya. Hepsi üçkağıtçı bunların ya. Anam seslere bak. Kız döverim ha. Manyağa bak, ne kadar pahalı o biliyor musun? Görüyorsunuz değil mi dağınıklığı? Ondan sonra vay arkadaş ev dağınık diye yorum geliyor.
Emin olun aynı tipler şurada burada kafeste bir sincap görse, yani adamın biri kafese sincap koyup işte onu sevse orada etse altına yorum yaparlar. Aa ne kadar güzel diye. Yani kafeste niye sincap tutuyorsun demezler. O kadar kafaları basmaz. Maalesef sosyal medya çok büyük bir güç ama aynı zamanda da çöplük. Hakikaten öyle. Yani maalesef cahil insanlar her yerde çıkıyor karşınıza. Ne var? Saçıma mı saklayacaksın onu da? Git Biricik'e ver hadi. Git Biricik'e ver hadi. Çocuğun gönlünü al. Duydun mu? Biricik'e ver, git gönlünü al hadi. Yok yok, kaçmıyorum bir yere ya. Kaçmıyorum ya. Git nereye saklıyorsan sakla. Bak gördünüz değil mi? Gelecek, ben biliyorum onu. Ya boynuma saklayacak ya saçıma saklayacak manyak. Ya arkadaşlar maşallah iyi yedi. Hemen Alf'te de deneyelim o zaman. Bakalım Alf ne yapacak? Çünkü Alf'e de çok çok uzun zamandır vermedim kabuklu. Alf'i görmüş olalım. Bak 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 bak. Anam benim. Ya güzel kızım ya. Az kaldı, gidiyoruz artık. İstediğin kadar toprağa sakla orada. Tamam mı? İstediğin kadar. Oradaki toprağı da güzel bir havalandıracağım arkadaşlar. Güzel bir çapalayacağım. Bunlar artık bundan sonra orada istedikleri kadar saklasınlar, toprağa gömsünler. Çünkü olması gereken o. Biz o zaman hızlıca Alf'in odaya geçelim. Bakalım Alf ne yapıyor? Sana da veren mi kızım? Olmaz, vermem sana. Şöyle. Kapıyı kapatalım ki bonibon anında fırlar. Kanka! Gel lan, ne getirdim sana bak, gel. Babacım bak. Gel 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 gel. Atla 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 atla. Hop. Aferin Alf'e be. Adamsın be. Vallahi adamsın Alf be. Gel. Ben ne getirdim bu çocuğa ya? Anam Alf iyice var ya, gıdın mıdın, boynun, ensen hepsi birbirine geçmiş ha. Orada idman yapacağız biz Alf'le bol bol. Bol bol. Babacım sen seversin. Sen bayılırsın Antep fıstığına. Kabuklu hem de. Bak yine bonibonun kokusunu alıyor, görüyorsunuz değil mi? Vallahi kıskanç kadınlar gibi böyle. Hemen önce koklamaya başlıyor. Şşş. An. Bak ya, bak ya, bak ya. Babacığım sen ne getirdim? Bak sen ne yapıyorsun? Vallahi götürür bonibona veririm ha. Götürür hepsini bonibona veririm, kalırsın ondan sonra. Bak ya, bak ya. Vallahi check-up yaptı komple.
Kanka ayıptır söylemesi. Bonibon'un olduğu odada klimayı açtım. Vallahi cennet gibi orası. Senin burada da mı açsak, ne yapsak? Hiç geçtiğimizden beri çalıştırmadık. Öbür tarafla ilgili arkadaşlar, kış ve yazın olmak üzere işte sıcak soğuğu ayarlamak için çeşitli projelerimiz var. Fakat bir an önce artık geçmemiz gerekiyor. Çünkü benim için çok zor inanın. Hem İstanbul'a gel hem oraya git. İnanın yoruldum artık. Hani bir an önce 2 hafta içerisinde bu ayın sonuna doğru oraya geçmem gerekiyor artık tamamen. Artık ufak tefek eksiklerimizi de inşallah orada gidereceğiz. Ne bakıyorsun babacığım ya? Ya bildiğin fıstık işte. Löp löp götürürken iyiydi. Şimdi neyine tanıyamadın? Hı? Bak ya. Ya bir git oğlum o zaman. Hadi git. Şş. Şş. Hadi git, bırak beni. Bırak. Her tarafımı kokladı arkadaş ya. Vallahi billahi her tarafımı kokladı. Kanka bırakır mısın? Şş. Bir bırakır mısın beni? Ben gidiyorum oğlum, çekil. Ben gidiyorum, senden hayır yok bana. Fıstık yemiyorsan ne yeme, bırakmayacağım o zaman. Meşe palamudu vereyim, onları ye. Ben gidiyorum yarın. Duydun mu? Ponçik'le Duman'ı da götürüyorum. Siz kalın burada. Gerçekten karamel bonibon, bonibonla karamel için bir şans oldu. Çünkü gözüm arkada kalmıyor bir yerlere gittiğimde. Alf zaten burada bir sorun yaşamıyor. Ama bonibon ya da karamel tek olsaydı gerçekten çok üzülürdüm. Çünkü kesinlikle tek kalacak canlılar değiller. Hiperaktif canlılar. Kesinlikle tek kalmamaları gerekiyor. Benim babacığım. Oy benim babacığım. Dombili. Dombili. Tamam verdim işte. Yiyorsan ye. Yemiyorsan vallahi kaldıracağım ya. Hakikaten yemiyor arkadaşlar. Yani Alf ki katı gıdaya Antep fıstığıyla geçmiş bir sincapımız. Bayılır Antep fıstığına ve emin olun şunu löp löp götürür yani normalde. Şu anda kıskançlık krizine girdi. Her tarafta bonibonun kokusu var. Bonibonla birlikte belki bir miktar dumanın ve saksağımız biriciğin de kokusu olabilir. O yüzden Alf şu an kıskançlık krizinde. Yemek umurunda değil. Babacığım. Benim ilk göz ağrım sensin oğlum. Onlar şey, figüran onlar. Bak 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 bak, gördünüz değil mi? Tripleri gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Hakikaten size şey gelir. Ya atma ne tribi falan gelir. Vallahi trip yapıyor. Alf! Babacığım gel bak ne getirdim ben sana. Şşş. Kanka. Oradan durup bize iyice şeyini mi göstereceksin? Kilonu mu göstereceksin, ne kadar kilolu olduğunu? Dombili. Şey gibi oldu. Bak birden isimlerini unuttum. Yer sincaplarının bir ismi vardı. Bir anda unuttum. Vallahi onlar gibi oldu ya. Gelir misin babacığım?
Pas yok. Alp'in şu perdesini götüreceğim arkadaşlar. Bonibon, Alp ve Britney'e dair ne kadar onların kokusunun üstünde bulunduğu, aşina oldukları eşya götürürsem benim için o kadar iyi olacak. Onlar için o kadar iyi olacak daha doğrusu. Bırakmaz bu çocuk beni ya, ben biliyorum ya. Gördünüz, bitti işte bizim küslüğümüz. Çünkü oraya aşina olmaları gerekiyor. O kokuları tanımaları onlar için büyük avantaj oluşturacak. Ha, bir anda sudan çıkmış balığa dönmeyecekler. İnşallah sıkıntısız, kayıpsız, sağ salim bir şekilde oraya geçeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi şunların hepsini teker teker sökeceğim. Bir tanesini geçici olarak tekrar edeyim. Bonibon'a bir tanesini zaten Alp ve Britney için yapacağız. Karamel için biraz daha farklı bir yuva tasarımı var kafamda. Hatta parçaladın elimi Alp. Vallahi parçaladın elimi oğlum ya. Şşş. Ya bir git. Git hadi git Britney'in yanına git. Belli bir süre oraya alışana kadar eski evlerin orada olması onlar için daha iyi olacaktır. Bunları götürüp kuracağız. Daha sonra biraz daha oranın ortamına uygun yeni evler yapmış olacağız. Şu yemekli herhalde götürmem. Yani mecbur götüreceğiz buradan da kullanmam herhalde. Çünkü işimize yaramayacak orada. Bu dalları falan götürebilirim. Çünkü orada ağaç olmasına rağmen aksesuar olarak kullanırız. Yine daldan dala atlayıp dururlar. Özellikle Bonibon'un çok hoşuna gitmişti o. Tamam, ben de seni seviyorum. Ben de seni seviyorum babacığım. Tamam. Ama ben gidiyorum, sen fıstık yemedin. Tamam. Hadi görüşürüz o zaman. Hadi ben gidiyorum. Bak bak bak, benden önce atlıyor bak. Benden önce atlıyor. Ben buraya koyuyorum babacığım. Bak yerseniz yiyin, tamam mı? Tamam. Hadi görüşmek üzere. Hadi görüşmek üzere.